altmış saniyede merak edilenler. Tedarik zincirinizde aksaklık yaşandığında ne yaparsınız? Yeni bir tedarikçi bulmak zaman alıcı ve maliyetli olabilir. İşte tam bu noktada onaylı tedarikçi listesi devreye girer. A V L nedir? Onaylı tedarikçi listesi, kalite ve uyumluluk kriterlerini karşılayan güvenilir tedarikçilerin yer aldığı bir listedir. İşletmenizin yalnızca en iyi tedarikçilerle çalışmasını sağlar. A V L'nin işletmenize sağladığı avantajlar. Risk yönetimi, tedarik sürecindeki aksaklıkları minimize eder. Operasyonel verimlilik, süreçleri hızlandırır, zaman kazandırır. Kalite güvencesi, standartlarınızı korumanızı sağlar. Maliyet optimizasyonu, daha iyi fiyat ve ödeme koşulları sunar. A V L nasıl oluşturulur? Mevcut tedarikçileri belirleyin. Halihazırda çalıştığınız tedarikçileri analiz edin. Seçim kriterlerini tanımlayın. Kalite, finansal güvenilirlik ve operasyonel kapasite gibi faktörleri belirleyin. Tedarikçileri değerlendirin. Finansal geçmiş, sertifikalar ve referansları inceleyerek uygunluğu doğrulayın. A V L'yi güncel tutun. Performans puanlamaları yaparak sürekli iyileştirme sağlayın. A V L kullanımını daha etkin hale getirmek için düzenli güncellemeler yapın. Alternatif tedarikçiler belirleyin. Uzun vadeli iş ilişkileri geliştirin. Maliyet analizleri yaparak en uygun seçenekleri değerlendirin. İşletmenizin uzun vadeli başarısını güvence altına almak için onaylı tedarikçi listenizi oluşturun veya mevcut listenizi geliştirin.